Merhaba, ben Tufan Ertok. Hisselerimiz Kale Seramik ve VESBE. Kale Seramik 18 Ocak'ta 64.70 seviyesindeyken paylaşmıştım. Aşağıda bir bayrak formasyonu görüyorsunuz. Henüz kırılım gelmemişti. Demiştim ki 67'nin üzerinde yani bir kırılım gelsin. Orada kalıcılık görün. İşlem açarsınız demiştim. Aşağı yukarı tabi 64.70'te eğer alım yapanlar olduysa %36 gibi, yani oralarda bir kar oranı yakaladılar. Ama onun dışında 67'nin üzerinde, yani 68 civarlarında alalım falan gibi olanlar olduysa onlar biraz daha düşük kar oranlarıyla bu sarı bölgeye ulaşmış oldular. Ben burayı işaret etmiştim. Güçlü bir direnç bölgesi, aşılması zor bir bölge olduğunu da anlatmıştım 18 Ocak'taki paylaşımımda. Tabii bunlar güzel şeyler, hedefler geliyor. Biz de mahcup olmuyoruz ama bunda aslında mahcup olunacak bir durum da yok. Yani ben genelde hedef göstermeyi ve de düşecekse nerelere düşebilir net bilgiler, hatta ekrana çizimler yapıyorum. Bazen renkli kutucuklar yapıyorum. Net, güzel anlaşılsın her şey. Ekranda sade görünsün diye. Çünkü genelde insanlar hisseleri nereye gidecek, nereye düşecek onlarla ilgili net şeyler görmek istiyorlar, duymak istiyorlar. Yuvarlak cümleler de kurmayı sevmediğim için genelde benim ekranımda hedefler yazar zaten. Hatta tek bir hedef göstermem. 2-3 kademeden oluşan hedeflerim vardır. Bazen de böyle yukarılarda, mesela daha üst kademelerde kutucuklar görürsünüz, hedef aralıkları falan. Hatta bazı varan hisseler var. Yeri geldiğinde onları da paylaşacağım. Evet. Kale Seramik'te sarı bölgeye ulaştık. Bayrak formasyonumuz ilk olarak bizi hedefe taşıdı. Ardından 85-80-90 bölgesinden geri çekildiğini görüyoruz. Peki devamında ne olabilir? Sevgili dostlar, devamında Kaufman hareketli ortalamaya doğru bir çekilme yapabilir. Zaten bir fiyat boşluğu var.
74-20 gibi, en azından 74-75 arası seviyeye o fiyat boşluğunu almak için gelebilir. Çünkü ekonomiyi yönetenler faiz artışına gidilebilir şeklinde açıklamalar yaptılar. Ben yani düşük bir ihtimal olarak görüyorum faiz artışını bundan sonraki süreçte, seçimden sonra da dahil. Fakat borsanın zincirlerini bırakmak istemiyorlar, tutmak istiyorlar. Yani borsanın agresif bir şekilde yol almasını istemiyorlar, dizginliyorlar. Bunun bir numaralı sebebi de enflasyonla mücadele artı kurun, dolar kurunun belli bir seviyeye gelmesi, yabancı yatırımcının da oyuna dahil olması. Benim düşüncem, bakın, bu benim düşüncemdir. 33-35 bantlarında biz minimum 33 ve üzeri de olabilir. Ama kabaca 33-35 aralığında biz doları göreceğiz. Borsayı da cazip vaziyette göreceğiz. Yabancı yatırımcı da masaya oturacak. Oyuna dahil olacak. Ondan sonra biz daha uzun soluklu bir rally göreceğiz. Henüz değil. O sebeple borsa uçmaz, kaçmaz. Seçim öncesinde ben bir mini rally yaşatırlar demiştim zaten. BIST 100 analizi yapmaya ben ihtiyaç bile duymuyorum. Gerek yok. Bir yere uçup kaçmayacak. Bu işte 9000'in eteklerinde dolaşır. Mart'ın ilk haftası veya Mart ortası da düşüşünü yapar. Siyasi gerilimin durumuna göre daha sert bir düşüş de olabilir. Ama Nisan ayında özellikle çok iyi alım fırsatları gelir. Mart ortasından itibaren Nisan da dahil güzel alım fırsatları gelir. Nisan ve Mayıs'la birlikte güzel bir yükselişin ilk adımları, bakın ilk adımları başlamış olur. Nisan, Mayıs'ta benim beklediğim o güzel yükselişin, rally'nin henüz ilk adımları atılmış olur. <clears throat> Evet, kusura bakmayın, benim rahatsızlığım var. Henüz tam iyileşmedim. Ama yine de arayı da soğutmak istemiyorum. Müsait olduğum sürece yayınlar paylaşmaya gayret ediyorum. Burada 74.20 dedik. Yani 74-75 arası şu fiyat boşluğuna doğru bir geri çekilme gelebilir. Tabii ki de ileriye gitme durumunda ilk önce sarı kanalı atlatması lazım. Yani bir altına alması lazım burayı ki 98.40'ı görebilsin. Fakat kolay değil. Mart ayına da giriyoruz. 21 Mart'ta faiz kararı var. 31 Mart'ta sandığa gidiyoruz. Bu belirsizlikler satış baskısı getirebilir. Belli bir müddet belki sarı bantla 81-80 arasında veya 80 ile sarı bant arasında da olabilir. Yataya bağlayabilir. Yani o bölgede alsatçılar testerevari hareketlere sebep olabilirler. Ben bu bölgelerde artık yukarı hedefleri kovalamanın çok riskli olduğu düşüncesindeyim. Çünkü yavaş yavaş çok da fazla küçük yatırımcıyı uyandırmadan rüzgarı tersine çevireceklerdir. Burada olsun olsun en fazla 98.40'tır arkadaşlar. Yukarısı olmaz. Ama aşağıda yani ilk önce şu fiyat boşluğunu bir alması lazım. Mart ortasında veya işte seçime çok yaklaştığımız günlerde o engabede, o gerginlikte nerelere düşer? Orayı şimdiden söylemek zor. Onu Mart ortasında daha net konuşuruz. Şimdilik şu fiyat boşluğu bizde ünlem işareti olarak kalsın. Yukarıda da kendini yırtsa 98.40'ı aşamaz diyorum ben. Evet, şimdi Vesbe'ye bakalım. Burada da 3 Şubat Cumartesi 17.69 seviyesindeyken bir paylaşım yaptım. Ve hedefi 21-22 arası olarak işaret ettim. 7 Şubat Çarşamba hedefe ulaştığını görüyoruz. Ayrıca bu bölgeye varıldığında geri çekilme beklediğimi ve VESBE yatırımcısının buralarda uyanık olması gerektiğini ısrarla vurguladım. Evet, videolarım duruyor. Kale Seramik'te de Vesbe'de de tarihleri yazdım bakın. Videolarım duruyor.
Burada 21-22 aralığını hedef olarak gösterdiğim için 21.50'de hissenin terk edildiğini düz mantık düşünürsek ben takipçilerime 2,5 günde %21.54'lük kar yakalatmışım. Yani 100 bin lira koymuş, 2,5 günde 121.540 TL olarak parasını çekmiş buradan. Düz mantık. Düz mantık yani 21-22 aralığı 21.50 olsun. Bu şekilde. Tabii ben 21-22 aralığında dikkatli olun. Burada sert düşüş olur. Buralarda radarları açık tutun diye uyarılarda bulundum. O videom duruyor. 3 Şubat Cumartesi gününe ait. O zaman tabii şu yeşil mum değil de bakın şuradaki kutucukla ben belirttim bunu. Paylaşım yaptığım 17.69 seviyesi olarak Cumartesi günü. Tabii bu Cuma da ama ben hafta sonu Cumartesi 2 Şubat Cuma'ya denk geliyor. Ben 3 Şubat'ta gün ortasında paylaşım yapmıştım. Baktığımızda Bollinger orta bandını kaybettiğini görüyoruz. Bir alt band hareketi gelir mi burada? Akıllara gelir. Tabi 19 seviyesi direnç olacaktır. Çünkü orta band 19'a denk geliyor. Yani 18.98 de biz 19 diyelim. Şu anda orta bandı kaybetmiş. Tabii ki de 18.61'den desteğini almış. Oluşturduğu bir fiyat boşluğu var bu arada. Bu geri çekilmelerle buraları da toparlamış. 18.61 destek olarak çalışıyor. Ama 19'un üzerine atabilecek mi? Yani Bollinger orta bandının üzerine atabilecek mi? Ben bu saatten sonra Bollinger orta bandının üzerine de atsa mesela 21.92'yi görmüş. O seviyeyi tekrar görebileceğini zannetmiyorum. En azından geçebileceğini zannetmiyorum ki bence o seviyeyi tekrar görmez. Buralarda macera aramaya gerek yok. Burada karını alan varsa 21-22 aralığında nakite geçtiyse ya düşmüşken tekrar alayım satarım gibi bence hiç bulaşmasın. Dön git arkanı kardeşim. Sonra daha güzel fırsatlar gelecek çünkü. Şu anda yeniden masaya oturma zamanı değil. Onu anlatmak istiyorum.
Evet, EMA 20, EMA 50, EMA 100, EMA 200 olarak baktığımızda EMA 20 Bollinger orta bandının hemen altında yer almakta. EMA 20 oradan desteğini almış. Ama Bollinger orta bandı kayıp. EMA 20'den desteğini almış ama EMA 20 burada destek olarak tamam. Belki bir orta bandı aşması konusunda EMA 20'nin desteği burada önemli. Ama gelsin gelsin hadi bir üst band hareketi yapsın. 20, 20, 20, 60, 21 gibi. Buralardan tekrar aşağıya vuracaktır. Yani en fazla yapacağı budur. Veya EMA 20'yi de kırar. Bakın bu EMA 50'dir. Veya alt band hareketi göreceksek EMA 100 ziyareti gelebilir. Yani 17 seviyesi. Burada 17, 17.70 gibi seviyeler görülebilir. Umarım anlaşılmıştır. Ben 3 Şubat tarihli videomda 21-22 seviyesine ulaşıldıktan sonra dikkatli olunması gerektiğini ve burada düşüş geleceğini belirtmiştim. Çok da uzatmayalım. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.